30 yılına kadar yapay zeka kaynaklı 92 milyon meslek kaybı yaşanacak.
Yapay zeka sadece iş yapma biçimlerimizi değiştirmekte kalmayacak. Aynı zamanda bazı mesleklerin de tarihe karışmasına neden olacak. Önümüzdeki 5 yılda büyük bir değişim ve dönüşüm gerçekleşecek. Peki bu süreçte bizleri neler bekliyor?
Müşteri hizmetleri olmayacak. Mesela bir restorana gideceksiniz, size hoş geldiniz diyen bir robot olacak ki burada yavaş yavaş başladı o. Girdiğiniz zaman bir restorana.
Suffolk Üniversitesi Sawyer İşletme Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Pelin Biçen, Dünya Ekonomik Forumu'nun 2025 raporları ve güncel verilerle ilgili açıklamalarda bulundu. Yapay zekanın hayatımıza nasıl yön vereceğini anlattı.
2030 yılına kadar 170 milyona yakın yeni iş yaratılacak. İnsanların hem iş tanımında değişiklik olacak, maaşlar artacak. Her sektördeki maaş düzeylerinin artacağını görüyoruz.
Yapay zeka mühendisliği, siber güvenlik hizmetleri, gelişen teknoloji ile en hızlı büyüyen sektörler olacak.
En hızlı büyüyenler yapay zeka mühendisliği, sürdürülebilir enerji mühendislikleri, siber güvenlik analistleri. Yani şu an yatırım yaptığınız, büyüyecek de yatırım yaptığınız alanlar 200 sene sonra olmamaya başlayacak.
Yapay zeka teknolojisiyle iş gücündeki insan varlığı da azalacak. Robotlaşan yapay zeka birçok sektörde boy gösterecek.
Yapay zeka ile robot entegrasyonu olacak. Çiftçilik gitmeyecek ama eskiden 50 çiftçinin yapacağı işi bir çiftçi yapacak. Hemşireler, hasta bakıcılarına ihtiyaç anlamında ciddi bir patlama var. Ama bunu destekleyecek insan gücü yok.